Çok soğuk. Çok soğuk, çok soğuk. Santa Marta benim şu ana kadar hani Kolombiya'da kendimi güvende hissetmediğim bir şehir. Bir yer buldu, oraya, orası oturuyor. Buradan bizi izleyecekmiş biz burada yüzerken. Değil mi kızım? He? Evet diyor da siz duyamıyorsunuz. Bu insanların gitmesini bekliyorum şimdi. Üf. Yani bir fotoğraf çekeceğim kardeşim. Doluşuyorlar yani buraya. Bekle babam, bekle şimdi. Coming. <laughs> Ya. Sıcak çikolata yaptılar ama hiç bizim bildiğimiz gibi sıcak çikolata değil. Böyle kıvamsı bir şey. Çok acı.
Voila.
<laughs> Santa Marta'dan herkese selamlar. Kolombiya'da Santa Marta kaçıncı şehrim oluyor? Medellin, Cartagena ve Santa Marta üçüncü şehrim. Kolombiya'da üçüncü şehrim Santa Marta. Santa Marta'da Cartagena gibi Karayip Denizi kıyısında yer alan turistik bir şehir. Ama e, şimdi Cartagena'dan buraya gelince, Santa Marta'ya gelince aralarında çok büyük farklar olduğunu hemen fark ediyorsunuz, hemen anlıyorsunuz. Anlatacağım şimdi. Cartagena bayağı lüks kalıyor Santa Marta yanında. Santa Marta'ya gelince böyle birazcık şey, ne bileyim hani bu eski şehir kısmı bile birazcık daha e, düşük bütçeli diyeyim ben size. Cartagena bayağı bayağı bir lüksmüş. Buraya gelince çok daha iyi anladım. Hani hem görüntü açısından e, hem de aslında fiyatlar. Hani buraya gelen turist daha böyle düşük bütçeli e, turist oluyor. Cartagena'da birazcık daha e, üst segment bir e, turist kitlesine hitap ediyormuş. Vallahi fiyatlar bakımından bayağı bir fark ediyor. Şöyle söyleyeyim, bak en basit örneğiyle vereceğim. Sokaktan aldığım bir meyve suyu, mandalina suyu sokak satıcılarından Cartagena'da beş bin pezoydu. Santa Marta'da sadece iki bin peso.
Burası da kilise meydanı. Kilise bayağı büyük. Hani videoda ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama yani bayağı bayağı bir büyük kilise. Ama sanırsam kapısı açık değil ya. İçerisini gösteremeyeceğim size. Bu meydan genelde böyle boş oluyor. Yine burada da bu koloni evlerinden görmek mümkün. Tabii Cartagena kadar değil ama burada da yine görebiliyoruz bu İspanyol koloni evlerini. Ay adam burasının... Ay ben video çekerken, ben video çekerken adam burasının kapısını açtı ve içeri girdi. İçeride mi yaşıyor? Pek anlayamadım yani. Bir tane adam girdi içeriye. Pek yaşanacak gibi bir yere benzemiyor çünkü de. Neyse ben size evleri göstermeye devam edeyim. <laughs> Hadi bir şey yap. Bir şey avla. Bir şey yap. No, hiçbir şey yapmadı. Neyse. Buralar işte merkez sokaklar. Restoran, kafelerin olduğu yerler. Ee, şu anda biraz sakin gibi duruyor ama akşamları buraları bayağı bir cıvıl cıvıl. Burası tam ana meydan. Şöyle ortada böyle bir küçük park gibi. Böyle çevrede sokak satıcıları, kenarlarda restoranlar. Genelde zaten bütün olay hep buralarda yani. Hareketli noktalar. Valla bayraklar asılmış. Herhalde bu akşam Kolombiya'nın maçı var diye düşünüyorum. Bayağı fanatikler Kolombiyalılar. Santa Marta küçük bir kasaba. Ee, aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Hani dürüst olmak gerekirse Santa Marta'nın içerisinde, yani kasabanın içerisinde pek de görülecek, yapılacak bir şey yok açıkçası. Hani Cartagena ya da Medellin gibi bir e, şehir değil. Ama Santa Marta'nın çevresinde çok fazla şeyler yapabilirsiniz. Sierra Nevada e, denilen dağlık bölgeye e, burası çok yakın. Oralarda işte hiking yapabilirsiniz, oralarda kamplar yapabilirsiniz. Çok güzel doğa manzaraları var. Tayrona Park var bizim geçtiğimiz hafta sonu gittiğimiz ve Minca diye bir yer var. Ona da bu hafta sonu gideceğiz. Aslında biz de hani buraya e, hani deniz, kum, güneş e, tatilindense e, çevresinde yapılacak dağlık bölgelere tırmanıp yapılacak şeyler e, için geldik. Yani çoğu turistin e, geldiği gelme sebebi bu.
Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Vallahi şimdi gündüz diye, hani bir de çok meydanda diye böyle rahat rahat bir şekilde kameramı alıp GoPro'mu alıp çekim yapabiliyorum ama Santa Marta benim şu ana kadar hani Kolombiya'da kendimi güvende hissetmediğim bir şehir. E, Medellin'de e, ve Cartagena'da kendimi güvende hissediyordum. Yani en azından bulunduğumuz bölgeler daha güvenli bölgelerde konakladığımız. Ama Santa Marta e, yollarda çok fazla uyuşturucu bağımlısıyla, evsizle falan karşılaşabiliyorsunuz. Hani yollar bayağı sokaklardalar yani bayağı çok fazla var. E, yol kenarlarında falan uyuyanlar, çöp toplayanlar falan. O yüzden birazcık da e, dikkatli olunması gereken bir yer. Çok da güvenli olmayan bir yer. Şu anda burası Santa Marta'da e, şehrin içerisinde bulunan beach ve buraya genellikle gün batımını izlemek için geliyor herkes. Ben de hemen böyle hani ilk gün Santa Marta'ya gel gelişimin hemen ilk gününde dedim ki koştura koştura dedim burada gün batımını izlemem gerekiyor. Ama bugün şansıma maalesef ki bir gün batımı yok arkadaşlar. <laughs> Bulutlu bir gün maalesef ki ama yine de insanlar burada. Tabii burada denize de bakın, denize de giriyorlar ama tabii hani çok da güzel bir kumsal olduğunu söyleyemeyeceğim. Hani sadece gün batımı için mesela gelinip işte burada e, ne bileyim bir şeyler içip mesela güneşin batışını izlemek güzel olabilirdi, hoş olabilirdi ama maalesef ki görüyorsunuz. Bulut, bulut, bulut. Neyse daha ilk gün, e, dört gün daha buradayım. Artık her akşam e, saat beş buçuk, altı buçuk arası mekanım belli yani, buradayım. <laughs> Güzel. Vallahi üç gün sonrasında sanırsam bugün gün batımını yakaladım diye düşünüyorum. Vallahi iki gündür böyle bulutlu bir hava vardı. Güneş görünmüyordu. Hep bulutların arkasındaydı. Ama bugün sonunda yakaladım arkadaşlar.
Bonai, bonai, bonai.
Herkese Sierra Nevada dağlarından, Minca'dan merhabalar. Oh, nefes nefese kaldım bile. Sabah kahvaltımızı ettik. Hemen yürüyüşe çıktık. Bugün yaklaşık bir sekiz on kilometrelik bir yürüyüş yapacağız. Planımızda, ay çok affedersiniz. <laughs> Nefes nefeseyim şu anda bile. Daha yeni çıktık ama planımızda güzel bir şelale göreceğiz. Ondan sonra e, güzel bir hani manzara noktasına çıkacağız. Umarım güzel bir gün olur. Ve de size bakın ne göstereceğim. Bu köpek. Ben de Pıtırcık diyorum. Adı Pıtırcık çünkü. Dün akşamdan beri bizi takip ediyor. Biz dün akşam geldik Minca'ya. Yemek yedik. Daha sonrasında hostelimize geçtik. Hostelimize kadar bizi takip etti. Bütün gece bizim kaldığımız odanın önünde uyudu. Sabah da yine bizim peşimize takıldı. Bizle birlikte yürüyüşe geldi yani. Adı Pıtırcık. Böyle isterseniz motosiklet de kiralayabiliyorsunuz. Tabii yollar birazcık e, zor. Hani şu, şu ana bakmayın. Şu anda okey ama bazen taşlı olabiliyor. E, o yüzden de mo- motosiklet kiralayabilirsiniz veya sürücüyle birlikte kiralayıp arkasına oturabilirsiniz motosiklet. Yolda böyle küçük küçük e, dereler mi diyeyim, küçük nehircikler var. Zaten hep nehrin kenarından ilerliyoruz. Bu tarafta nehir var. Yolumuz hep öyle devam ediyor. Her yerde uzun uzun böyle bambu ağaçları var. Onların e, arasından geçiyoruz. İnanılmaz bir görüntü var. Allah'tan bambu ağaçları birazcık gölge sağlıyor. E, yoksa bilmiyorum, belki çok sıcak olabilirdi yani ama şu anda gayet iyi. Where is Pıtırcık?
We lost her.
Ya Pıtırcık nerede?
Oh my God. Because we're too slow.
Ya Pıtırcık nerede? Şelalenin olduğu yere geldik. Şöyle girişte çok tatlı <laughs> çiçekler var. Bakar mısınız? Çok yaklaşamıyorum çünkü içerisinde arılar var. Çok tatlı. Her yerde bu çiçeklerden var. Seni yerim. Pıtırcık, Pıtırcık yine buldu bizi. Bir ara ben video çekilirken bir yerleri kaybolmuştu. Çok üzüldüm gitti diye. Sonra yine buldu bizi bu. Gel. Pıtırcık. Sen benim köpeğimsin artık. <laughs> Sahiplenirim hemen.
Oh, it's just so beautiful.
Şimdi kişi başı giriş on bin pesoymuş. İşte bakın. Karşıda şelale. Ay vallahi çok güzel bir yer. Çok yeşil. Şurada hamak falan da var. Fotoğraf çekilmek isteyenler için. Harika bir yer.
Çok soğuk. Çok soğuk. Çok soğuk. Maybe. Şimdi Pıtırcık kendine böyle güzel manzaralı bir yer buldu. Oraya, orada şimdi oturuyor. Buradan bizi izleyecekmiş biz burada yüzerken. Değil mi kızım? He? Evet diyor da siz duyamıyorsunuz. Evet diyor. <laughs> Burası da ikinci şelale. Böyle daha yüksekten akıyor. Ee, ama böyle yüzme alanı pek yok gibi. O tarafa şimdi gidip bakacağız. Ve burası birazcık daha sığ. Buradan da yine aşağıya doğru su yine şelale şeklinde akmaya devam ediyor. Ay harika, bakar mısınız? Tam fotoğraf çektireceğim. Tam fotoğraf çektireceğim, yemin ediyorum. Herkes doluştu yine buraya. Ben de şimdi yemeğimi yiyorum. Bu insanların gitmesini bekliyorum şimdi. Üf. Yani bir fotoğraf çekeceğim kardeşim. Doluşuyorlar yani buraya. Bekle babam, bekle şimdi. Şimdi şelalede birazcık durduktan sonra ikinci şelalede ilerliyoruz ama şu etrafın vallahi güzelliğine bakar mısınız? Tam bir Bali havası var. Burada şu yeşil bitkilerle, rengarenk çiçeklerle inanılmaz güzel gözüküyor. Pıtır pıtır yağmur yağıyor zaten şu anda. Çok güzel. Ops. Harika. Ay şu ağaca bakar mısınız? İnanılmaz devasa.
Mükemmel yani, şuralardan hep böyle dallarından falan sarkıyor. İnanılmaz. Belki de kırk elli metre var yani. İnanılmaz. Ay öldüm bittim yeminle. <laughs> Öldüm bittim üstüm başım. Ay görüyorsunuz mu ne kadar terlemişim. İnanılmaz terliyorum şu anda. Ee, yaklaşık bir üç kilometre falan yürüdük ama hani düz bir yol değil tabii ki. Sürekli yükseklere çıkıyorsunuz. Sürekli bir tırmanış ama neyse ki az kaldı. bir kilometre, bir nokta üç kilometre yolumuz kaldı. Zaten şurada da e, gideceğimiz yeri görüyorum. Manzara noktasına gidiyoruz.
Orada.
Los Pinos. Ama böyle bir yani tırmanacağız. Bayağı ufak bir patika halinde tırmanacağız. Ve de etrafımızda kahve ağaçları var. Bunlar kahve ağaçları arkadaşlar. Ama tabii ki öylesine kendi kendine çıkan, bunları herhalde kimse toplamıyor. Ama zaten şu anda da çekirdekleri yok, sadece çiçekler var. Ama dediğim gibi bunlar kahve ağaçları. Hayır, kahve tarlasına gittik de oradan biliyorum yani. Evet, şimdi Los Pinos manzara noktasına ulaştık. Şöyle. Yani aslında şansımıza hava çok açık değil. O yüzden de çok net görünmüyor ama ben videoda görünüyor mu bilmiyorum ama ben buradan okyanusu görebiliyorum. Ee, sizin görebildiğinize çok emin değilim. Şu anda gayet güzel bir manzara var. Herkese selamlar. Bugün Minca'da ikinci günümüz. Yine yoğun bir gün, bol yürüyüşlü bir gün bizi bekliyor. Ee, şimdi yola çıkmadan önce yine bir şeyler e, alacağız yanımıza yolluk. E, Minca'da böyle çok fazla çikolatalı ekmekler görebilirsiniz. E, Minca'da böyle çikolatalı ekmekler çok fazla görebiliyorsunuz. Çünkü burada kakao yetişiyor. O yüzden de bol bol çikolatalı ekmekler, işte sıcak çikolatalar falan görüyorsunuz. Şimdi çikolatalı ekmeğimizi aldık. Ben yolculuk için dedim ama hmm, dayanamadım yedim. Çok güzel valla. Çikolatalı croissant gibi ama gayet güzel çünkü çikolatalar falan burada yapılıyor. Kakao yetiştiği için burada çok güzel çikolatalar yapılıyor. Dayanamadım, yedim. <laughs> Kalmayacak zaten yol. Ben zaten yola çıkana kadar hepsini yiyeceğim.
Yürümeye başladık ama bugünkü yürüyüşümüz büyük ihtimal dünkü kadar uzun sürmeyecek. Yani yirmi üç kilometre yürümeyeceğiz. Dün yirmi üç kilometre yürümüşüz arkadaşlar. Vallahi hani nasıl yaptık bilmiyorum, ben de fark etmedim o kadar yürüdüğümüzü ama sonradan bir baktık. Vallahi otuz bin küsür adım atmışım. yirmi üç kilometre yürüyüş bayağı iyi bir şey ama sabah kalktığımda hiçbir yerimde ağrı yoktu. Gayet iyi. Demek ki bu <laughs> gezerken, çünkü seyahat ederken çok fazla yürüyorum. Demek ki vücudum artık alıştı yani. Neyse. Şu anda gideceğimiz yer Pozo Azul. O da şelale değil de herhalde büyük ihtimal böyle yine nehir gibi bir yer. Hani büyük bir şelale olduğunu düşünmüyorum dünkü gibi. Ee, ilk önce oraya gideceğiz. Orada biraz yüzeriz. Ondan sonrasındaysa burada çok fazla kahve ve kakao tarlası var. Daha önceden kahve tarlasını ziyaret ettiğimiz için kakao tarlasını ziyaret etmeyi <laughs> tercih ediyoruz. Orada Pozo Azul'a geldik. Burası dün gittiğimiz e, şelale gibi değil tabii ki. Zaten bunun o kadar güzel bir şelale olmayacağını bekliyordum. Ama yine de güzel yüzülür kıvamda. Gördüğünüz gibi aslında turistten çok şu anda daha fazla lokal insan var burada. Lokal Kolombiyalı. Bilmiyorum, burası daha yakın diye herhalde burayı tercih ediyorlar veya giriş ücretsiz burasının. Belki de o yüzden ama daha fazla lokal var şu anda burada. Vallahi bu doğal havuza giriyoruz. Su gerçekten çok temiz. Sizin de gördüğünüz gibi ama buz gibi. <laughs> Oh, buz gibi. Ben şimdi aslında bu kadar kolay girip çıktığıma bakmayın. Bir kere girdim çıktım, o yüzden şu anda biraz vücudum alışkın, yoksa vallahi bayağı bir uzun sürüyor benim bu tarz <laughs> soğuk sulara girmem. Aslında kakao tarlasına gitmeye çalışıyoruz da yolumuzun üstünde bakın ne çıktı ve de korkudan geçemiyorum. Kocaman bir şey bu. Ve takip ediyor. <laughs> Aa, nece geliyor. <laughs> Coming. Ya. Ya. Neyse yani geçmeyi başardık. Yine geliyor. Yine geliyor. Yine geliyor.
Bye. Bye hindicik. Ay o neydi öyle? <laughs> Ay bilmiyorum, bir hindi tarafından ay zor geçtik. Vallahi billahi zor geçtik yani oradan. Sürekli geliyor çünkü. Yanına geliyor. Böyle saldıracakmış gibi. Allah'tan yavaş hareket ediyor ama renkleri falan bir de bayağı böyle kabarıktı. Bilmiyorum, korktum.
Six year giving a high production after the production is gonna be low, and we need to
Hindi'den kurtulduktan sonra sonunda kakao tarlasına ulaşabildik. Rehber öncelikle kakao ağaçlarını gösterdi. Kakao şu ana kadar gördüğüm en acayip ağaç kesinlikle. Çünkü meyveler dallardan değil ağacın gövdesinden çıkıyor. Yılda iki kere hasat yapılıyormuş ve kakao meyvesi sarı veya mor renkte olabiliyormuş.
to simplificate. Yellow one that cross from green to yellow.
Amerika'nın keşfinden önce burada yaşayan yerliler için kakao çok önemliymiş. Kendi dillerinde kakao Tanrı'dan gelen meyve anlamına geliyormuş. Hem yeme içmede hem dini seremonilerde hem de değerli bir değiş tokuş parası olarak kullanılıyormuş.
Cocoa this way. They separate the cocoa and then they dry it.
Kakaonun çikolataya dönüşme kısmına gelince öncelikle meyvenin içindeki çekirdekler üç gün boyunca fermante ediliyormuş. Gördüğünüz gibi kakao beyaz renkte. Bizim bildiğimiz rengini ise fermantasyondan sonraki kavrulma işleminden sonra alıyor. Kavrulduktan sonra ise öğütülüyor.
I love you.
Öğütüldükten sonra gördüğünüz gibi toz olarak değil kıvamsı bir şekil alıyor. Kakaonun bu ham kısmı emin olun hiç bizim bildiğimiz gibi değil.
Yeah.
Acı mı acı. Çok istekle tadına bakma kısmı büyük bir hüsrana dönüştü benim için. Bir taraftan da ocakta bizim için sıcak çikolata yapılıyor.
So how to know if your chocolate is good? If it's creamy, just gonna
Şimdi böyle sıcak çikolata yaptılar ama hiç bizim bildiğimiz gibi sıcak çikolata değil. Böyle kıvamsı bir şey. Çok acı.
one hundred percent of cacao,
İçerisine süt döktü.
Okay.
and you can put it in milk.
Bakalım şimdi nasıl olacak?
So if if we
Bildiğimiz gibi bir tadı var mı? Hiç emin değilim ama
Without sugar, without salt or not.
so if we mix that black
bilmiyorum, bakacağım.
And rose water.
Tadımdan sonra bu sefer de rehber bizim için kakao maskesi hazırlıyor. Saf kakaoya gül suyu ve bal ekliyor.
The cacao oil is really good for the skin and it's gonna stir you.
Çikolatayı ne yemesini sevdim ne sıcak çikolatayı sevdim. Belki bilmiyorum, maskeyi sevebilirim. Ya.
Voila.
Vallahi ben çikolata yemesindense, yani buradaki çikolata değil de kakao yemesindense vallahi bu maskeyi daha <laughs> çok sevdim. Biliyorum çirkin gözüküyor ama ay tadı da çok kötüydü. Ay bilmiyorum. Çok şey yapamadım zaten. Hiç bizim bildiğimiz çikolata gibi değil yani. Bizim bildiğimiz sıcak çikolata gibi değil. Yani ne bileyim çok acı bir tadı var. Hiç beğenmedim. Neyse maskesi güzeldi ama şimdi yaklaşık bir herhalde bir on beş yirmi dakika falan durdu. Şimdi yüzümü yıkayacağım. Çikolata yapım yerinin olduğu yer de çok güzel bir yer. Şöyle. Ay bakın buraya muzları koymuşlar. Küçücük kuşlar gelip muzları yiyorlar burada. Böyle çok güzel gün batımını izleme yeri de var burada. Üf, harika bir manzara. Hmm. Yalnız şimdi yıkadım, yüzümü yıkadım ve gerçekten de böyle bayağı bir nemlenmiş şekilde yüzüm. Vallahi kakao maskesi gerçekten güzel ama tabii ki de hani evdeki kakao ile çikolata ile yapılacak bir şey değil. Yani buradaki saf kakaoyu, e, bir şekilde içerisine ne koydu? Vallahi ne hani bal koydu, e, gül suyu koydu, birazcık da herhalde yağ koydu. Harika, şu anda cildimi gerçekten çok iyi hissediyorum. Yalnız dönüş yolunun güzelliği. Tam gün batımında bambu ağaçlarının kenarından bir yol. Çok tatlı, çok güzel. İnanılmaz güzel.